Nihayet sezonumuzu açtık. Diyebilirim neredeyse son 20 yılın en kurak sezonunu yaşadık. Güzel kar yağdı. Pistlerde yer yer 1-1,5 metre kar kalınlığını buldu. Pandemiden dolayı biliyorsunuz zaten hafta sonu kapalıyız. Eğlence yok artık. Yeni sloganımız eğlence yok, kayak var. Bu nedenle pandemiden dolayı bütün tedbirlerimizi aldık. Biz bütün tesislerimizde pandemiye uygun şekilde hazırlığımızı yaptık. Müşterilerimizi bekliyoruz. Yeni sezonda artık aşağı yukarı bir iki ay sezonumuz olur diye düşünüyorum. Teleseyircileri de göreceksiniz biraz sonra. Teleseyircide daha önce iki kişi bindiriyorduk yan yana. Bu sezon pandemiden dolayı bir koltuk boş bırakıyoruz. İkinci koltukta sadece bir kişi alabiliyoruz.
Tepeye bak. Buradan şu açıyı şöyle bak, iki tane.
Maalesef uzun yıllardır böyle bir sezon görmemiştik. Yaklaşık 20 yıldır böyle kurak geçmemişti. Bu yıl çok kurak geçti. Aralık başlarında ve aralığın 10 gibi açtığımız sezon bu sene Ocak sonuna denk geldi. Buruk bir sevinç içerisindeyiz. En azından sezonu açtık ama buruk maalesef. Buna nazaran iyi bir kar yağdı. Sezon başladı. Bundan sonra artık Antalya'da kayak başladı ve devam edecek.
Yok İsa Hocam, şimdi üyelerin listesi
Olur. Ama bakın bugün mükemmel bir gün var. Pist. Bizler bu sezon Antalya'da Saklıkent Kayak Merkezi'nde ilk kayışlarımızı yaptık pisti denemek için. Gayet uygun. Buradaki manzara şu anda uygun kaymaya, snowboard ve kayak yapmaya gayet uygun. Antalya Saklıkent Kayak Merkezi şu anda sezonunu açıyor.
Ondan biz arkadaşlarımızla kar oynayalım dedik <laughs> artık Antalyalılar olarak pek kar göremediğimiz için. Saklıkent'e gelelim dedik. Karın keyfini çıkartıyoruz burada <laughs> arkadaşlarımızla birlikte. <laughs> Şeyden, sosyal medyadan alamıyor muyuz videoyu?
Sosyal medyadan alamazsın.